Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır video yapmıyorduk. Hava durumu videosu. Yeni gelen sistem geldiği için yeni bir video yapmaya karar verdim. Uzatmadan hemen videomuza geçelim. Şöyle baktığımızda bugünlerde özellikle Ege ve Marmara olmak üzere yağışlı geçiyor. Şu anlık sistemlerimiz yok. Kar ve yağışlarımız yok. Şimdilik hemen hava durumuna bakacağız. Kar haberlerine de bakacağız. Orada da sistemin sonunda kar gösteriyor. Ve hızlıca baktığımızda şu anlık hava sıcaklıkları 5 ila 15 derece arasında gördüğünüz üzere. 15-16, 14, 15, 16 tarihleri arasında bir soğuk hava dalgası Balkanlar üzerinden ülkemize geliyor. Ve biraz daha ilerlediğimiz zaman işte bu Aralık ayının sonundaki sistem ülkenin neredeyse %70'inin havaların soğumasına sebep olacak. Özellikle Marmara, Karadeniz bölgeleri eksi 2'ler, eksi 3'leri görebilir. Diğer bölgelerimiz ise 1-2 derece falan civarında olması bekleniyor. Gördüğünüz üzere bu Avrupa tahmin modeli. Hemen Türkiye'de haritasına baktığımızda gördüğünüz üzere 1-2 günlük zaten Ege ve Marmara olmak üzere buralarda yoğun yağış var. Gördüğünüz üzere 7, 8, 9 Aralık tarihleri arasında Diyarbakır'ın üst tarafları, yani Elazığ bölgeleri, Elazığ, Erzurum taraflarında kar var. Adana, Hatay bölgesinde 8 Aralık'ta dikkatli olmak lazım. Yoğun yağış var. İstanbul çevrelerinde de yine yoğun yağış var. Bunlar bizler için çok iyi çünkü barajlarımız kurumuş durumda. Şu anlık sistemde böyle gördüğünüz üzere. Asıl bizim sistemimiz ne zaman? İşte bizim sistemimiz bu zaman. Yani aralığın sonuna doğru, son haftası diyelim yani. Aralığın son haftasına girdiğimizde evet şu anlık İstanbul'da ve Ege'de pek, Marmara ve Ege'de pek gözükmese de muhtemelen eğer sistem değişirse orada uğrayacak benim tahminim ve düşüncelerim. Özellikle İç Anadolu bölgesi yoğun bir kar alıyor. Ankara, Kayseri, Konya, Nevşehir o bölgeler iyi bir kar alıyor. Hakkari, Erzurum, Trabzon bu bölgelerimiz çok iyi kar alıyor sistemimizin sonunda. Yani bu sistem gerçekleşirse muhteşem bir kar yağabilir yani. Şimdiden uyarılarımızda bulunabiliriz. İstanbul ve çevresi için çok merak edenler oluyor. Şu anki sistemimizde pek gözükmüyor ama eğer bu sistem yine değişebilir. Yine kar olasılığı yüksek, yani morallerimizi bozmayalım. Her an ne olacağı belli değil. Gördüğümüz üzere hani sistemimiz bayağı iyi geliyor, uğurlu geliyor. Şöyle baktığımızda şu muhteşemliğe bak. Yani Kayseri, Erzurum çok yoğun bir yağış alıyor ülkemiz. Zaten kuraklık var ülkemizde. Özellikle Güneydoğu'da yoğun bir yağış alması bekleniyor eğer sistem değişmezse. Hemen 10 günlük toplam kar yağışına baktığımızda Hakkari, Önce Hakkari'den başlayalım çünkü yoğunlukla kar var. 20-30 santim arasında kar başlıyor. Van, Ağrı tarafları 10 santim arasında. Şöyle baktığımızda Trabzon'un iç kesimleri 4-5, Erzincan. Buradan sonra yakınlaştıralım. Niğde taraflarını 15-20 santim arasında alıyor. Antalya'nın yüksek kesimlerinde yine 20-30 santim kar arası var. Şöyle baktığımızda Bursa'ya bakalım. Bursa'dan yüksek kesimleri yine kar alıyor. 10 santim 15 arasında. Maalesef diğer bölgelerimizde pek kar yok. Şu anlık 10 günlük kar tahmini böyle. Yeni videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere hava durumu takipçileri.